Aferin Pelin, aferin. Sen böyle hadsiz adamlara yüz ver, yüz ver ki sonra gelsin tepemize. Bir de aşçı değil, sanatçı diyorlar. Sanatçı dediğin adam biraz görgülü olur değil mi? Bu adam bildiğin resmen kütük be.
Sus!
Susayım mı?
Evet sus. Ya Tolga eve bırakır mısın beni? Yalnız kalmak istiyorum ben.
Peki hayatım, nasıl istersen.
Sinan onların hepsini Pelin'in iyiliği için yaptı.
Ya sen de saçma sapan konuşmalar için arkadaşını korumak için iş mi Sinan'ın yaptı? Ona ne ayrıca?
Başak, bilmediğiniz durumlar var.
Ay her şeyi zaten siz biliyorsunuz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Neymiş onlar?
Ya biz farklı bir duruma şahit olduk da Sinan'la beraber. Oh, boş ver.
Söyler misin? Lütfen.
Aramızda ama.
Tamam.
Tamam. Şimdi şöyle, şu meşhur tokat olayı var ya. Ondan sonra ben o gün Sinan'ı aradım. Neyse işte meyhaneye gittik falan. Tolga oraya başka bir kadınla beraber geldi. Öyle kızla beraber gelmiş, orada oturmuş içiyorlar falan. Tabii sonra Sinan haliyle bir yükseldi, üstüne yürüdü falan. Ben zar zor ayırdım bunları ama... Sonuç olarak Tolga Pelin'i yine aldatıyor. Bu kadar. Her şeyi de bilmiyorsunuz yani.
Yalnız kalmak istediğine emin misin? Peki o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay Başak'ı unuttum. Efendim Başak.
Alo canım, bırak şimdi beni. Bu Sinan Tolga'ya niye kızgınmış sen biliyor musun? Bak şimdi.
Tolga! Nasıl yaparsın bana bunu? Nasıl yaparsın? Nasıl bu kadar kötü olabilirsin ya?
Bak, benim fikrim değildi. Yemin ederim annenin fikriydi. O söyledi. Ben yapmayalım dedim ona.
Annemin fikri miydi? Bir prensesin en çaresiz kaldığı an ne zamandır?
Gece 12'den sonra kimseler bulmamışsa kaybettiği ayakkabısının tekini. Ya da o kadar uzun değilse saçları. Prensi tırmanamıyorsa o kuleye. Ne yapar bir prenses? Kimsesizse, terk edilmişse en mutlu olduğu günde. Annesinin, babasının arkasından ona oyunlar oynadığını öğrenmişse ne yapar o prenses?
Pelin, iyi misin? Kim üzdü seni böyle? İyi misin? Ne oldu?
Bilmem. Size sormalı. Anneme, Tolga'ya, babama, sana.
Pelin, sakin ol istersen içeri gel konuş.
İstemiyorum. Sakin falan olmak istemiyorum. Niye sakladın benden?
Pelin, neyi sakladım bak söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Tolga'yı başka bir kadınla görmüşsün. Biliyormuşsun. Niye söylemedin bana?
Bak söylemeyi düşünmüştüm ama inan fırsatım olmadı.
Dalga geçecek fırsatın oldu ama değil mi? O gece bile bile hakkında konuşturdun beni. Ben sana o gece Tolga'yla beraber olduğumu söylediğim zaman sen bana içten içe gülüyordun değil mi?
Hayır Pelin ben...
Bırak beni!
Dalga geçiyorsun, gülüyorsun bana. Böyle bir intikam alıyorsun benden.
Bak öyle bir şey yok. Pelin lütfen sakin olur musun?
Olmayacağım, sakin falan olmayacağım. Yazıklar olsun sana. Böyle çok dürüst, çok iyi bir adam gibi görünüyorsun ama değilsin. Fırsatını bulunca sen de herkes gibi kötü oluyorsun işte.
Pelin nereye?
Senin gibi arkamdan oyun oynayan herkese hesap sormaya.
Pelin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.